Benim bu ziyaretimde aslında öncelikli olarak hedeflerimin başında iki ülke arasındaki başta ticari ilişkiler olmak üzere siyasi ve diğer alanlardaki ilişkileri daha ileri taşıma meselesi var. Ticari ilişkiler konusunda biliyorsunuz Çin, Türkiye'nin ikinci en büyük ticaret ortağı. Şu anda neredeyse elli milyar dolara doğru giden bir ticaret hacmi var iki ülke arasında. Tabii bu biraz Çin'in lehine işliyor. Bu seyahat esnasında aslında bunu daha dengeli bir hale nasıl getirebiliriz? Bir ona odaklanıyoruz. Teklif ettiğimiz birkaç konu ve alan var. Özellikle Çin yatırımlarının Türkiye'de artması konusu. Diğer taraftan e, turizm meselesi. Bunun e, yanında özellikle enerji alanında nükleer enerji, e, özellikle e, kıymetli madenlerin değerlendirmesiyle ilgili teknolojiler konusunda da ciddi ortaklık potansiyelimiz var. Özellikle e, bağlantısallık konuları, e, connectivity meselesi de fevkalade önemli. E, Çin'in şu anda e, uzun yıllardır e, uygulamakta olduğu e, Tek Kuşak Tek Yol projesine paralel olarak Türkiye'nin de Orta Koridor e, projesini nasıl bunun ikisini bir araya getirebiliriz e, ve daha başka e, bağlantısallık projelerini nasıl ilerletebiliriz? Ben Çinli dostlarımla da yaptığım görüşmelerde özellikle e, Uygur meselesini e, bir e, zenginlik meselesi olarak görüp e, burada herhangi bir e, sorun alanı görmeden e, buradaki e, özellikle Uygurların kültürel e, hakları ve yaşamları konusunda e, dünyada oluşan, İslam dünyasında oluşan e, algının e, değiştirilmesi Çin'in de lehine, bizim de lehimize, herkesin lehine. Dolayısıyla e, bizim dediğimiz her zaman için şu, biz e, Çin'in tek Çin politikasına destekliyoruz, toprak bütünlüğünü destekliyoruz, egemenliğini destekliyoruz.
استغفر الله. آه ما ناجي باقي.
Gazze meselesinde şu anda yapılması gereken en acil şey, İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü uluslararası destekli soykırıma bir an önce son vermemiz gerekiyor. Bunu durdurmamız gerekiyor insanlık adına. Ve behemhal insani yardımların başlatılması gerekiyor. Ee, bu fevkalade önemli ve bir daha çatışmanın başlamaması gerekiyor. Yerlerinden edilmiş nüfusun kendi yerlerine. Diğer taraftan bu sürece paralel olarak bizim uluslararası toplum olarak hiç beklemeden iki devletli çözümü hayata geçirmemiz gerekiyor. Eğer biz buna bir son vermezsek daha büyük bir savaşla ileride karşılaşmamız mümkün. Onun için iki devletli çözüm önemli. Biz bu noktada Çin'in almış olduğu uluslararası tutumu takdir ediyoruz. İki devletli çözümün yanında olması fevkalade önemli. Ateşkesin yanında olması, insani yardımların yanında olması önemli. Bu konuda Çin bence gerçekten iyi bir rol oynuyor, yapıcı bir rol oynuyor.